Evde çok güzel kedi beslenir. <laughs> Bir de çiçek beslenir. Kediyle çiçekler çok iyi anlaşamaz. Ama çiçekler de çok sevimlidir. Kediler de. Çiçek konusunda evde beslememizde yanıldığımız bir şey var. Evimizdeki suyla sürekli sulayalım ama çiçek en güzel şekilde açsın diye düşünülüyor. Bu böyle değil. Çiçekler arada bir vitamin ister. Sıvı vitamin takviyesi çiçeklerin suyuna katılarak verilmelidir. Bunun dışında evimizde kendimiz de vitamin yapabiliriz. Meyve kabuklarını atmayarak, bir gün suda bekleterek, bunun suyuyla çiçeklerimizi sularsak o da vitamin yerine geçer. Evde besleyeceğimiz çiçekler zaten Kayseri'nin iklimine göre bellidir, tecrübe edilmiştir. Yani Akdeniz iklimine uygun bazı çiçekler, farklı iklimlere uygun bazı çiçekler Kayseri'de istesek de yetişmiyor. Ama tecrübe edilmiş çiçekler var. Bunlar yetişir. İşte bunlar nedir? Yelken çiçeği, tropik, bunlar salon çiçeği olarak buna benzer birkaç tane çeşit daha vardır. Onun dışında çiçekli olarak begonya yetiştirebilirler. Sandal yetiştirebilirler. Yani bunun dışında yıldız çiçeği, kalanşo, menekşe, cam güzeli bunlar evimizde yetişir. Kokulu çiçek olarak gardenya çok güzeldir ama Kayseri'de barınmıyor. Yaz sezonunda fesleğen dediğimiz çiçek beslenebilir. O güzel kokar. Onun dışında sandalın yaprakları güzel kokar. Güzel kokulu çiçekler zaten uzun ömürlü değildir. Böceklenme konusunda da evimizde yanlış yapıyoruz. Düzenli olarak çiçeklerimiz sağlıklı da olsa en az ayda bir kere ilaçlanmalıdır. Bunun için de yine çiçekçilerde, hepsinde değil ama bazılarında mevcut seraların hazırlamış olduğu böcek önleyici ilaçlar var. Bunları evimizde ayda bir kullanmamız gerekir.